Merhaba arkadaşlar. Bugün çok çılgın bir şey yapacağız.
Enes amca hazır mısın? Bu sefer seni geçeceğim.
Hadi bakalım bebek Sonic. Kim 200 milyon dolar önce yaparsa görelim kazanan o olacak.
Ben sıfırdan başlıyorum ama seni geçeceğim. Çünkü bu işte ben çok iyiyim.
<laughs> O zaman iddiaya girdik. Kaybeden ağlar ona göre.
Ama ben neyse tamam.
Arkadaşlar bugün noob gibi davranacağım ve bebek Sonic'i trolleyeceğim. Bütün bahçesindeki eşyaları çalacağım ve ben de çok mu özel, çok mu özel bir meyve alacağım. Bu meyve çok güzel bir meyve. Sonrasında size göstereceğim. Hazırsanız başlayalım ilk olarak. Şimdi kendimi geliştirmem lazım. Hemen tohumlara bakalım. Son saniyede. Of tamam, şunları aldık en azından. Çok iyi. Burada bunlara yine yetişemedik ya. Bunları insanlar anında alıyorlar ya. Gerçekten yetişemiyorum bunların hiçbirine. Ah, yetiştim bir tanesine. İşte bu güzel. Bir tane güzel mi güzel tuttuk. Birazcık buradan domates alalım. Buradan turunçgillerden alalım. Bu stokların hepsini insanlar bitiriyor. Bu stoklar teker teker yenileniyor.
Enes amca ne oldu, yapamadın mı? Hiçbir şey kalmamış.
Dur bakalım. Burada 5 tane daha yaban mersin falan var. Havuç var. Onları aldım ben. Yenilenmesine de az kaldı. Ama ondan öncesinde ben birazcık kendimi geliştirsem iyi olur. Ejder meyvesini de aldım. Devam ediyorum. Şimdi elimizdeki bütün tohumları toprağa dikelim. Ejder meyvesini de tam ortaya koyacağım. Çünkü o en nadiri. Şimdi domatesleri yan yana böyle. Sonra buraya bir tane sulama. Burada blueberry'leri koyacağım. Sonrasında birazcık su dökeceğim. Tabii ki de büyümeleri lazım. Sonrasında havuçlar, sonrasında çilekler. Her şeyi koyuyorum. Tabii ki biz bir ara bu oyunu oynamıştık. O videoyu da izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Çok komik, çok eğlenceli bir videoydu. Yine Grow Garden'a çekmiştik. İnsanların bütün ama bütün mükemmel eşyalarını çalıyorduk. İzleyenler vardır zaten. Suyu da buraya koyarsak tamam. Her yere etki eden şu an bir suyumuz var. Bu sefer bahçem gerçekten efsane olacak. Bakalım. Bebek Sonic'e fark atmam lazım. O beni görmemesi lazım. Evet, şu an güzel. Beni görmüyor. Hızlı bir şekilde şimdi bir şeye gitsin, bir markete gitsin. Sonrasında adasından çıktıktan sonra ben de gideceğim ve meyvelerini çalacağım.
Ben gideyim birkaç tane daha eşya alayım.
Evet, çıktı işte. <laughs> Şimdi bu benim için çok mükemmel bir fırsat. Ondan mükemmel bir eşya çalmam gerek. Hadi bakalım, içerideyiz. Şimdi ne çalsam acaba? Turuncu mantar değerli gibi gözüküyor. Şu mantarlar çok değerli arkadaşlar. Ama bu o mantarlar değil galiba. Bakıyorum şu an. Hangisini çalsam? Şunu mu çalsam? Şu büyük olanı mı çalsam? Bunu çalıyorum ya. Hadi bakalım, 37 Robux veriyorum. Bakalım.
Şimdi işlemimiz tamam. Çaldım çaldım, kaç kaç kaç.
Olamaz. Enes amca ne yapıyorsun sen?
Eyvah kaç. <laughs> Arkadaşlar çaldım. Şuna bakın, koskocaman mantarını çaldım. Çok iyi. Şimdi gidip bunu satacağım. Bakalım ne kadar bir para ediyormuş. Hemen bir soralım. Ne kadar bu? Bir bakın. Oo, 260 bin dolar mı? Sattım gitti. İşte bu. Daha fazlası için arkadaşlar şimdi kendimi geliştireceğim tabii de. Şimdilik benden bu kadar burada. Oo, bu adamda da güzel varmış he. Çalsam mı? Ortada parlayan ne? Neyse neyse neyse. Ben kendi bahçemi bunlardan daha mükemmel yapmam gerek. Biraz uğraşmalıyım arkadaşlar. Şurada ne var? Yeni bir hedef bulmam lazım bana da. Bakalım bu adalar aslında feda durmuyor yani. İyiler, çok da kötü değiller. Bakalım içlerinde ne var? Onları merak ediyorum. Oha! Adam kapatmaya çalışmış ama yandan çitlerden atlandığını bilmiyor galiba. Burada bayağı güzel şeyler var gibi duruyor ama hangisi ne işe yarıyor ben bilmiyorum. Yani bu oyunu arkadaşlar çözmem lazım. Bu oyun gerçekten mükemmel ve çok güzel. İnsanlar bir de çok fazla oynayanı var. Neyse durun bakalım. Şunu bir çalacağım arkadaşlar. Güzele benziyor. Çaldım gitti. Vallahi çaldım arkadaşlar. Şu an bakalım ne olacak bunda. Hemen bir bakalım şuna. Meyvesini çaldım. Bir dakika. Çalmamışım. Ben neyi çaldım peki? Allah ya, istediğim şey değilmiş bu. Neyse doğru olanı şimdi alıyorum. Hemen alayım, toplayayım şunu. Tamam. Bu inşallah bu sefer doğrudur. Bakalım doğru mu? Doğruyu aldım galiba bu sefer. Heh, bir tane mavi almışım. Aa, bir tane de. Aa, bu renkli. Bebek Sonic de burada.
Elimdeki ne öyle Enes amca?
Hiç öylesine topladım ya birkaç şey.
Ne? Nereden aldın sen bunları?
Boş ver ya. Tüccar bak bakalım bunlar ne kadar ediyor. Bir söyle bakalım bana. Oo, 30 milyon dolar mı? Ben ne çaldım oğlum? Ben ne çaldım? Bu ne lan?
Enes amca sen ne çaldın?
Bilmiyorum. 30 milyon, dur bakayım bu ne kadar edecek? Bunu da çok. Oo! 3 milyon toplamda şu an 35 milyon dolardan fazla param var. Şaka gibi. Şu an zaten benim 100 milyondan fazla param var. Bunlar çok iyi.
Oha! Sen bu kadar parayı ne zaman yaptın?
Ben bu işte profesyonelim dostum. Şimdi gideceğim, yumurta alacağım. Gelişme zamanım geldi. Bakalım neler olacak. Çok ama çok mutluyum. Hepsini de sattım. Şu an 160 milyon dolara yakın paramız var. 200 milyon dedik, neredeyse bir 40 milyonum kaldı. Ondan sonrasında zaten her şeyi aldım yani. Bitti arkadaşlar. Şu an benden iyisi yok. Bu adamdan da iyisi yok. Yalan olmasın. Adam ne yapmış böyle? Neyse. Evet. Şimdi yumurtaları alma zamanı. Hadi de bakalım, bir tane aldım. Bundan da bir tane alıyorum. Tamam, iki tane aldım. İkisi de farklı farklı şeyler yapıyor. Burada ne varmış? Hemen bir bakalım. Sonrasında tekrardan iki tane yumurtamızı aldık. Burada bunlar ne? He, aslında şunları falan alsam çok iyi olurdu da. Yok ki. Aa, bu var. Oo, bunlar pahalı, bayağı pahalı ya. Neyse tamam. Şimdi burada ne var? Kutu. 85 55 mi? Ne?
Bu ne lan? Bunlar neymiş böyle? Aldım vallahi bir tane de. Aa, bunlar çok pahalı. Bakalım. Şimdi buraya tabela aldık. Tabelayla birlikte galiba buraya bir yere istediğimiz her şeyi yazabiliyoruz. Güzel. Yani ben bunu aldım, böyle zevkini aldım. Yumurtaları koyalım bir ilk olarak. Yumurtalarımız doğsun. Evet. Güzel. 20 dakika sonra buradalar. Sulamaları da buraya koyuyorum.
Enes amca ne yapıyorsun?
Gel gel, seninle birlikte kutu açalım bebek Sonic. Şimdi hazırsan.
Enes amca emin misin bu kutuyu açamıyorsun ki?
Aa, nasıl ya?
Ya beni niye boşuna çağırıyor ya? Ben gidiyorum ya.
Oha, harbiden haklı çıktı bebek Sonic. <laughs> Ya ben ne bileyim ya. Şimdi şunların hepsini toplayalım neyse. Bakalım ne kadar para edecek. Benim çünkü para ediyor mu bilmiyorum. Yani benim buradaki tarlam para etmiyor. Şu an koyduklarım da ne kadar para ediyor onu da bilmek istiyorum. Ben bunları topladım da tekrar ekebilecek miyim? Bakalım envanterim ne kadar ediyor. 8 milyon dolar mı? Ne? Ben ne yapmışım lan? Oha, çok iyi. Boş durmak yok. Bebek Sonic şimdi adasına gidip bir şeyler çalmam lazım. Şöyle çaktırmadan girelim. Merhaba Bebek Sonic, nasılsın? Ne yapıyorsun bakalım?
Hiç. Çok sıkıldım ya. Marketten tohum alacağım ben.
Tamam, sen bilirsin. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hadi gitti arkadaşlar. Tam zamanı. Şu an çal... Evet Bebek Sonic. Galiba tohum mu seçiyorsun?
Hey ya tohum şimdi gidiyorum ben.
Tamam, görüşürüz. Hadi dikkat et kendine. Aha, gidiyor enayi. <laughs> Şimdi Bebek Sonic'ten arkadaşlar, Bebek Sonic beni noob sanıyor ama şu an ondan öndeyim biliyorsunuz ki. Al sana noob. Şunu bir çalalım bakalım. Haydi bakalım, gel babacığına. Geliyor. Aha, aldım. Kimse görmeden adadan çıkayım. Burada birisi gördü ama sorun yok. Vay be, çok deli bir şeye benziyor. Baksanıza kanka, böyle bir şey aldım. <laughs> Durun durun. Tekrardan Bebek Sonic anlamasın. Ben hemen yavaştan mı gideyim şöyle. Bakalım bir. Aa, burada yeni bu az önce yoktu sanki. Burada güzel bir şey var mı acaba? Buradan da çalabilirim. He, bu az önce geldiğim yer. Evet. Burası. Bu adamda da güzel şeyler var. Yalan yok. Bebek Sonic'ten vallahi çaldım. Haberi bile yok. Aa, buraya farklı bir ada geldi. Tam şu an geldi. Benim adam orada. Hiçbir şey yok ya. Baksana, Çapulcu adası gibi. Şu adanın haline bakın ya. Buraya bunu ekebiliyor muyum? Ekebiliyorsam bunu bir ekeyim buraya. Ekiliyor mu? Yok, ekilmiyor. Of, canım sıkıldı. Ben gideyim en iyisi bir Bebek Sonic'in yanına gideyim tekrardan. Ne yapıyor çok merak ediyorum. Burada zaten pek eğlenemiyorum. Bebek Sonic'in yanında en azından onu trollerim, bir şeyler yaparım arkadaşlar. Anladınız mı? Bebek Sonic ne yapıyor? Nasılsın? Ne oldu? Beni geçiyordun en son.
Ya Enes amca, o zaman şanssızım ya ben. Böyle olmaz ya. 3 kuruş son oldu.
Ya <laughs> bahane üretme. Ben sana söyledim. Hani beni 10 kere geçiyordun, ne oldu? Ben seni 10 kere geçtim bile.
Beni küçümsüyorsun ama sonunda pişman olacaksın.
Sen önce domateslerini yetiştir de sonra konuşuruz. <laughs> Domates yetiştiriyor. Mantar yetiştiriyor bebek Sonic. Hadi bakalım. Senden bekliyorum. Beni geçecekmişsin.
Sen göreceksin Enes amca, ben seni elbet geçeceğim.
Oo, öyle diyorsun. Tamam o zaman. Hadi gel bebek Sonic. İtem kapışması yapalım. Kiminki daha büyükmüş?
Tamam, bekle, en büyüğü aldım zaten. Gel yapalım.
Hadi bakalım. Bakalım ne olacak. Bebek Sonic'le birlikte şu an kapışma yapacağız. Hazır mısın bebek Sonic?
Acıyım, gel bakalım.
Evet, yanındayım şu an. Evet, şu an kimin mantarı daha büyük? Tabii ki de bebek Sonic çaldığım mantarı. Nasıl bebek Sonic?
Nasıl ya? Ana bu nasıl? Seninki... Aa bir dakika ya, sana verdim yanlışlıkla. Bana ver, bana ver.
<laughs> Teşekkürler, artık benim.
Enes amca ne olur geliver.
Hadi gel yakala. <laughs> Satışı satışı çabuk al şunları. Ne kadar yapıyor? Oo, 1,5 milyon dolar. Sağ ol bebek Sonic, çok sağ ol. Allah razı olsun senden. Çok çok enayisin.
Sen var ya çok kötü bir insansın ya.
Evet, biraz öyleyim bebek Sonic. Yani yapacak bir şey yok. Vermeseydin keriz seni. Şimdi gideceğim, biraz alışveriş yapalım. Şimdi ne alsam? Şurada aslında bir şeyler var gibi ama şuradan kürek mürek mi alsam? Aynen. Buradan bir şeyler alayım. Bakalım bahçeyi kazarken bir şeylere ihtiyacım olacak çünkü bunların hepsi bir şey yarıyor da. Benim 10 milyon dolar mı? Yüze, bunlar tamam normal de. Ha tamam, bu normal. Mesela bundan alırım. Bunlar herhalde hani bir şeyi bir yerden bir yere taşımaya yarıyor. Benim anladığım kadarıyla. Tabii ki de ben tabii yine bilmiyorum da bir deneyeceğim. Bakalım ne işe yaradığını birlikte göreceğiz. Sonic, bebek Sonic kesin şu an var ya sinirden patlıyor. Ben, içinden küfür ediyor. Diyordur ki ulan Enes amca ben senin falan <laughs> diye başlamıştır. Hadi bakalım. Şimdi buradan yine birkaç tane şey alacağım ama tabii ki de yine stoğumuz var mı? Domates haricinde yine hiç mi hiç stok yok. İnsanlar çok hızlı ya. Yani çok hızlılar. O kadar hızlılar ki yetişemiyorum insanlara. Oha! Bu ne lan? Sunucuya zengin biri geldi. Şunu alıyorum. Öküz gibi bir şey var şu an burada. Koskocaman, çok dikkatimi çaldı. Hemen çaldım bunu. Neymiş lan bu? Çok merak ettim. Bir elime al. Oha! Lan bu ne? Ben... O... Lan bu ne oğlum? Lan bu ne? Lan ben ne çaldım? Bir dakika. O ne? Hayır hayır diyor. Lütfen var diyor. Verme diyor. Yemin ederim ver diyor. Yemin ederim ver diyor. Vermeyeceğim ki. Vermeyeceğim. Ne kadar yapıyor?
Lan ben doğru mu gördüm? Kız var ya şu an ağlıyor ağlıyor. Kız şu an ağlıyor. Elimde zor zor tutuyorum arkadaşlar. Bu oyunu bitiririm ama şimdi satmayacağım. Ulan bebek Sonic seninle şimdi dalga geçmezsem. <laughs> Kazandım oyunu. Bebek Sonic ne yapıyorsun? Keyfim yerinde benim valla.
Ne yapıyorsun Enes amca sen burada?
Hiç öylesine geldim.
Ben markete gideceğim şimdi, görüşürüz.
Tamam şimdi o zaman bebek Sonic tekrardan gitti. Şu kerizin 3-5 kuruş yapan mantarlarını çal. <laughs> Of, vurdum arkadaşlar, vurgun yaptım. 800 milyon dolarlık bir vurgun yaptım az önce. Kendime inanamıyorum şu an. Nasıl yaptım bilmiyorum. Kız ağladı. Lütfen geri ver, lütfen geri ver yazdı orada İngilizce. Lütfen yapma falan mı dedi. Ama yapma falan bir şeyler dedi. Lütfen dedi. Bir şeyler dedi. Tam anlayamadım ama kız biraz heyecanlandı. Birisi de orada Türkçe bana şey yazdı. Çalma la. <laughs> Çalma. <laughs> Çok iyiydi. Arkadaşlar şu an var ya keyfim yerinde. Bebek Sonic isterse Bebek Sonic 5 saat vereyim. Ben sadece o meyveyi satmama bakar ya. Yes be. Az önce çaldığım kişi bu muydu? Galiba bu değildi ya. Nerede o kişinin adası? Ondan yine çalabilirim. Burada garip garip yine mantarlar var da para edeceğini düşünmüyorum. O kızın şeyi nerede? Kızdı galiba. Gerçekten güzeldi. Burada yok ya. Para edecek bir şey yok gibi burada. Burası birazcık boş gibi. Yukarıda renkli bir meyve yok. Kocaman bir meyve yok. Aa! Bu da çıktı oyundan. Şoka gibi. Herkes oyundan çıkartıyorum. <laughs> Ya oyun dediğin böyle olur ya. Vallahi benden iyisi yok. Yemin ederim. Bu ne, adam elinde dinozor. <laughs> Oha! Bana veriyor dinozoru. Eyvallah sağ olasın. Dinozorum. <laughs> Dinozorum var artık.
Vay Enes amca güzelmiş ha.
Eyvallah Bebek Sonic, artık bir dinozorum var. Güzel, birisi hediye etti bana.
Ya sen de bana hediye etsene.
Hayır, eziklere hediye yok.
Göreceksin sen oğlum, göreceksin.
Hemen fırsattan istifade. Şu enayinin bir adasına <laughs> gideyim de yine bir şeyler çalayım. Bakalım arkadaşlar, şu an zaten keyfim yerinde. Şu an çok mutluyum. 800 milyon dolarlık zaten eşyayı buldum. Şu an keyfini oynuyorum ya. Şu bizim enayi bebek Sonic'ten <laughs> noob gibi davranıyorum da. En son bebek Sonic bir patlatacağım 800 milyon doları. Acaba nasıl bir şok geçecek? Onu çok merak ediyorum. Bakalım, siz de videoyu sonuna kadar izleyin. Buradaki 200... He, fiyatlar gözüküyor. Ha, altında fiyatlar gözüküyormuş. 200 bin dolar, 200 bin ne ya? Bu 200 bin yapıyor. Allah aşkına bunu mu çalayım? Neyse. Çalayım da gitsin, bebek Sonic'i trollemiş olayım en azından. <laughs> Çaldım vallahi, çaldım. İyi tamam, 200 bin dolarlık bir şey çaldım bebek Sonic'ten.
Enes amca, Enes amca dur. Onu satma Enes amca.
He, ne oluyor? Bir fısıltı sesi geliyor sanki.
Yapma.
<laughs> Ha, zengin oldum. Lan ne oldu? Bebek Sonic.
Senin kekle şimdi kafana vuracak. Gel lan buraya. Yeter ya.
<laughs> Böyle ne oldu lan, ne oldu? Böyle koyarım işte. Ne oldu ha? Hani noob'du?
Sen var ya, gel lan buraya. Sen çok kötüsün.
Arkadaşlar böyle koyarım bebek Sonic işte. Sana söylemiştim, sana demiştim. Dedim ki beni geçemezsin. Ezik.
<laughs> Çalma lan. Bari onu çalma. Çakal.
<laughs> Aa, keyfim yerine geldi valla. Bebek Sonic sağ ol. Senin sayende var ya. Kerizsin sen. Yine o kız vardı. O kızın yeri. Yine de senden de çalıyorum ama. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyorum.
Gel lan buraya gel. Kafanı kekle vuracağım senin.
<laughs> Hoşçakalın, bay bay.